EdserDuygusal Sahneler İstek.
Mantığımı dinlersem
Duydum ki
benim için en mantıklı kadın sensin.
Sana aşkın zehr olmuş.
Ama eğer sen mantığını dinlersen
Sevdan cehennem
senin için en mantıklı adam Ferit.
Oldu ama.
Yani ne yapacağız? Mantığımızı mı dinleyeceğiz?
Deme ona.
Yandım, yandım, yandım Allah'ım. Beni sana küstüren kadere ahdım.
Haklıydın. Dediğin şey de doğruydu. Ben sana güveniyorum.
Bu oyun bitmiştir Serkan Bolat. Bir daha asla geri dönmem. Elveda.
Emret kendimi yitireyim, alıp canımı buradan götüreyim.
Eda, yüzük sende kalsın. Biz zaten verdiğimiz yüzüğü geri almayız.
Biz de nefret ettiğimiz adamın yüzüğünü takmayız.
İçimde biten gonca güle eyleme.
Serkan, sen şu an ciddiysen... Eğer gerçekten ciddiysen ben şu an gidiyorum. Bir daha da yüzümü göremezsin.
Desinler bir aşkla yarım kaldı.